Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir kanalda hiç çekilmemiş, hatta YouTube'da az kişi tarafından çekilmiş bir video çekeceğiz. Bu videonun ismi evet, az önce ben ne izledim. Evet, bu video çok izleniyormuş. Ben dedim ki kazanayım ve çekeyim dedim bu videoyu. Ve şuradaki de aynı tipi zaten. Yüksen amına koyacağım o tipi. Öyle bir tip var. Lütfen TikTok bir sanmasın. Ben bir TikTok bildirimleri kapatayım çünkü deli oldu. Sabahtan beri bildirim geliyor bana. Bu arada beni takip edenleri, bu video oy kullananları videolarıma geçmiş olsun. Özür dilerim. Evet, devam ediyoruz. Evet, başlangıç değişti ama tamam. Korksan tamam. Siksen tamam. Ama hayır, <laughs> bu olmaz. Neyse başlayalım. Bu video 10 like ve 2 abone istiyorum. 2 abone gelirse bu videoya 5 tane bu videodan geliyor. Hadi. Başlayalım.
Sahura kadar üflesek caiz midir? Ne demek mesela? Burak Can Mermer. Neyi kastediyor? Anlayan var mı? İftardan sahura kadar üflesek.
Bak ben eğlendim mesela. Yok, eğlenmedim.
You how to get it, it go right foot up, left foot slide.
Oha. Oh.
Tu teléfono, tu teléfono, tu teléfono.
Oo. Oh. Ne yapıyor bu? Şu an demedim.
Dün gece canlı yayınıma katıldığınız için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Diyebilirdim ama.
Allah hepinize her şeyi gönlünüzce versin. İbrahim Şeyda bana canlı yayında yatak ama ben onun ekran fotosunu alamadım. Sizden ricam varsa bana onu Instagram'a atar mısınız?
Evet.
Tamam teyze. Büyükleri anladık. Ay, orta gençleri anladık. Çocukları anladık. Yaşlılar da artık YouTube'a başlıyormuş.
He. Servis sen mi yapıyorsun kızım?
Yani en büyük tehdit.
Hadi koy bakalım maşallah.
Baba bugün benim doğum günüm.
Tamam oğlum, yaptık bir hata ya. Yüzümüze vurup durma ya.
Oo, fena soktu.
Aleykümselam.
Aleykümselam baba.
Ne diyorsun?
Ne dedi?
Aleykümselam. Neyse kardeş. Sağ olasın.
Böyle mi gerçekten?
İftardan sonra bulaşığı kim yıkayacak yarışmamıza hoş geldiniz.
Ben. Vay. Tamam.
Hiç bulaşık yıkadığını görmedim kardeşim. O yüzden kolay gelsin.
Yuh. Ama bunun yarışmasını yapıyorlar.
Evde hiçbir şey yapmıyorsun.
Abla.
Suçu hep bize atıyorsun.
Onlar bizi kadın yaptı. Acaba sunucu kimdi? 1 1 2 1 2 2 <laughs> Kan. Ne bardak olduğunu fark etmedim ha. Pazartesi okula giderken.
Alo kardeşim. Kardeşim bak oralarda korona morona çok var.
Olduysa biraz tuz koyarsın amına koyduğumun.
Bu neyse. Dur. Kameranın içine sıçtım, düzeltip geleceğim. Uygulama hatasıymış, neyse.
Ona komutu verirsem o zaman yakalarsın.
Burada ta.
Yok bir şey yapmadım.
İkisi de cuma günü okuldan gelmiş ama okul yok.
Yani patlıcanımız var. Yersiniz. Yanıma gelin.
Tip yap.
Hastalığınızı getireceğim.
Yani hepsi birbirinden garip. Onu biliyorum ama anlamadığım çok var. Dememeye çalışıyorum. Çekeyim.
Berat Albayrak mı? Niye soruyorsun bana? Herkesin aklına gelen geliyor işte. Cumhurbaşkanının kızı ne olmuş?
Canın
<laughs> Tamam. Anladım. Bir tane bakan, ben de bilmiyorum hangi bakandı. Hep unutuyorum ya. Hazine Maliye Bakanıydı galiba. Neyse. <laughs> Tamam. Hazine tam bakanı bilmiyorsun. Tamam, ismini biliyorsun. Ama Berat kız ismi nasıl olur abi? Hatta nasıl olur amca? Sen bu videoya geliyorsan amca hemen yoruma yaz, sebebini söyle.
Nereden yaralıysa
Oğlum telif yemeyelim.
yeter, yeter, yeter. Sana bana dünyanın mucizesi payına düşer.
Ne zaman sarhoş oldum da
Aşağıdakiler.
Aşağıda çıkanlar var. Evet, ortaya piste alalım. Piste alalım efendim. Ankara'nın bağları
Büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
C'est très simple, en fait, il suffit d'enregistrer les fonctions désirées dans la base de données. Et par exemple, je peux vous montrer la fonction que j'ai enregistrée ce matin.
Evet.
C'est la 2.
Ama demek ki bomba lan.
Ah, ouais, attendez, parce que je me... Attendez, parce qu'il y a mon aide-soignant qui est pas...
Durmuyor.
Oui, ouais, voilà. C'est bien,
Dur dur şunu bakayım.
Ayşe, benle ayrıldıktan sonra son kez seninle bir kez konuşma.
Saniye arkadaşlar. Devam. Ben bu videodan telif hakkı sesi unuttum bu arada.
Tamam o zaman söylüyorum. Sen hiç hırsızlık yaptın mı?
Onun için arkaya müzik koyacağım.
Bana iftira mı atıyorsun? Ben sana ne yaptım ki? Bir şeyini çalmadım. Telefonunu falan, bilgisayarını çalmadım. Başka ne çalmış olabilirim ki?
Bir gel bak, adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak.
Of.
Nijer dön karambole, haydi abicim bak Rus bekliyor. Karambole dışarıdan vurursun sürekli.
Of, çok güzel vuruyor lan.
Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak, yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey arıyorsun.
Oo.
Çok o karambole bak, Rus bekliyor uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki Nijer parça bir çıkar. Anasını sikiyoruz.
Yeah. Şu an klan gitti. Şu an saldırı kim kazandı kim kaybetti hiç bilmiyorum. Evet. Of, kesin bu sağdaki soldaki Türk.
Baver de çok hızlı. İkisi birlikte bir atışına girdi. Baver 1, Baver 2. Beytullah da düşürdü.
Güzel.
Beytullah bitirecek mi? Bitirdi mi? Hayır.
O spikerin sesi.
Evet değerli Trabzonspor taraftarları, Trabzonspor aradığı stoperi buldu. Afrika asıllı Rus futbolcu. Seni dinliyoruz. Makoyeni Kubani.
Selam, selam herkese buradan. Ben Trabzonspor geldi.
Bu ne tip?
Trabzonspor çok sevdi.
Bu ne vücut?
Çok süper.
Ya ben de kirli oldum ben.
Cumartesi pazar geldi, ben burada eğleniyor. Cumartesi pazar.
Ay pis oldum.
Cumartesi pazar.
Makoyeni Kubani, sen nasıl Türkçeyi hemen öğrendin ya?
Ben 5 dakikada öğrendim Türkçe. Ben 5 dakikada öğrendim Türkçe.
5 dakikada öğrendim.
Cumartesi pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Trabzonspor. Şampiyon Trabzonspor.
Run. O. Koyun. Şu an ben orada olmak isterdim hakikaten. Uçmak isterdim. Şu an saçma sapan bir şey yapıyorlar.
Oğlum o klozet mi? Yuh.
Not. Ben evrim teorisine inanıyorum diyen bir adam Stalin gibi, Lenin gibi, Marx gibi, Bruce Lee gibi
Garip. Deprem olmuş galiba. İnsanlık kalmamış.
Bugün engelli sandalyesi
Darari darari.
sırayla hepimiz deneyeceğiz. İlk ben, sonra Efekan arkadaşımız, sonra da Burak arkadaşımız gelecek. Ne yaparsın ki? Kaldırabilecek misin sence? Bence evet. Evet. İyi ki düşündüm.
Her şey evet. Evet. Vay.
Etki, güç, performans.
<laughs> O evdeki
Performans kepeğe karşı uzun süreli koruma demektir. Erkeklerin saç derisi kepeğe daha yatkındır.
<laughs>
Saç deriniz için iki kat güçlendirici içeren Clear Men kullanın. Kepek sorununu 365 gün boyunca unutun. My name is Cristiano Ronaldo and I use Clear for Men. 365 gün boyunca
Çok iyi vurdu. Ay ben sevmedim. Boş boş vurdu yapıyorlar. Bana bitti mi ve yavaş yavaş bitiyor. Ama böyle yapsan bak hala gözükmüyor. Böyle yapacaktın. Ama ben yapamıyorum ki. Neyse. Oo, düt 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 düt. Neyse yeter. İşte Kurtlar Vadisi'nin büyüsü oluşturdu. Bunlar da çukuru. Vay kardeş. Çok güzel mi katı? Şu an o yumruk benim buramda var. Of. Var mı gitti? Bunlar da delirmiş.
Bir şey olacak diye şu an. Kalbim 180 atıyor. Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol lazım. Onlar bir gün beni arasalar susacağım. Elim kanlı. Sonrasını bilmiyorum. Viş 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 viş. Evet arkadaşlar, bitiyor. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız video likelamayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bye.